Merhaba arkadaşlar, Tarkan Özvardar ben. Bugün YouTube kanalımızda size Türkiye'de çok sık gözlemlediğimiz, çok beslenilen mix teriyerlerden bahsedeceğim. Yani kırma teriyer köpeklerden bahsedeceğim. Genellikle pet shoplardan ya da merdiven altı üreticilerden edinilen üretimler sonucunda ortaya çıkmış olan bir ırk demek çok doğru olmaz. Çünkü bunlar melez köpekler, mix köpekler ama çok sıklıkla gözlemleyebildiğimiz e, toyla minyatür arasında ya da biraz daha büyük olabiliyorlar fiziksel olarak ve pet shoplarda satış esnasında bir takım isimlendirilmeler ya da numaralandırmalarla satılan köpeklerden bahsedeceğim. Burada da görüyorsunuz örneklerini, birkaç tane örneği burada. Bu köpekler genellikle Bichon, Coton Terrier veyahut da Maltese olarak e, sahiplendiriliyor ya da bazıları Poodle olarak satışa sunuluyor. Aslında bunların hiçbiri olmuyor ve bu çok tipik bir taktiktir. Siz bir pet shop'a gittiğiniz zaman çocuğunuz ya da kendiniz kucağınıza bir köpek verildiğinde ve köpek sizi yaladığı anda zaten onunla duygusal bir iletişime geçiyorsunuz ve bu e, köpekleri hemen sahiplenmek istiyorsunuz, alıyorsunuz. Size işte bir takım şeyler söyleniyor. İşte pet shop'lardaki Maltese deniliyor, Coton deniliyor, Bichon deniliyor. Bu köpekler için tabii ki bunların hiçbiri olmuyor. Küçükken birbirlerine çok benziyorlar ama tabii ki bir köpeğin saf ırk olduğunun tek göstergesi secere belgesidir ve e, secereli üretim yapan federasyona bağlı çalışan üreticilerden ancak bunları edinme şansınız var. Pet shop'lar genellikle bu tip köpeklerin satışını yapmazlar. Üstüne üstlük de merdiven altı üreticilerle çalışırlar ve bu hayvanların üretimleri bir seri üretim şeklinde. Bilmiyorum, görseniz siz de, sizin de hiç hoşunuza gitmez. Merdiven altı üreticiler kafeslerin içerisinde köpekler hayatları boyunca altı ayda bir doğum yapmaya zorlanıyorlar ve bu köpeklerin üretilmesinde yapılan en büyük hatalardan bir tanesi yakın akraba çiftleştirilmeleri çok fazla yapılıyor. Çünkü merdiven altı üreticinin tek bir hedefi var: para. Bunun haricinde başka bir hedefi yok. O yüzden kontrolsüz bir çiftleştirme, annelerin babaların hiçbir zaman e, sağlık kontrollerinin doğru olduğu, genetik anlamda temiz köpekler olduğu, genetik anlamda hastalık taşıyıp taşımadığı önemsenmeksizin üretimler yapılıyor ve buna bağlı olarak da bu yavrular pet shop'lara düşüyorlar. Pet shop'larda e, bazı saf ırkları e, baz alarak ona benzediğini düşünerek o isim altında satışa sunuyorlar ve bazen de şu, şu tip şeyler duyuyoruz. İşte e, bu teriyerlerde sınıflandırma yapıyor pet shop'lar. bir numara, iki numara, üç numara, dört numara diye. Aslında hiçbir şekilde böyle bir klasifikasyon yok.
Literatür, literatürde de yok, e, ırklarda da böyle bir sınıflandırma kesinlikle yok. Bu köpekler fiziksel olarak birbirlerine benzer ama e, saf ırklardan farklı e, yapıları olan köpekler. Genellikle açık renk, beyaz ya da krem veyahut da krem beyaz karışımı oluyorlar. Büyüklükleri de örneğin Maltese olarak e, edinilmiş olan bu köpeklerin, dikkat edin, büyüklükleri normal olması gereken bir Maltese'in yaklaşık olarak iki katı büyüklükte. Tüy yapılarına baktığınız zaman bebekken anlaşılmıyor ama büyüdüğünde Maltese'den çok fazla bir farklı bir tüy yapısına sahip olduğu e, açıkça ortaya çıkıyor. Bu ırkların üretilmesinin, bu köpeklerin üretilmesinin tetiklenmesi de tamamen e, arz talep dengesine bağlı olarak insanların gidip pet shoplardan köpek edinmesiyle doğru orantılı. E, tabii burada dikkat edilmesi gereken bazı hususlar var. Çünkü bu pet, pet shoplar çoğunlukla, hepsini aynı sınıfa koymuyorum ama çoğunlukla pet shoplar merdiven altı üreticilerle çalıştığı için bu köpeklerin Türkiye'de sayısının artması tamamen bu olgunun talep edilmesiyle tetiklenmekte. Dikkat edilmesi gereken şey bu yakın akraba eşleşmelerinden ortaya çıkmış olan köpeklerde, mix olan köpeklerde söylediğim gibi daha önce genetik arilik bakılmadığı için, yani sağlık problemlerine yatkınlık atalarda olup olmadığı önemsenmeksizin üretime tabi tutuldukları için, aynı zamanda da hiçbir şekilde davranış da kontrol edilmediği için, yani annenin babanın mental olarak poz-, hangi pozisyonda oldukları da kontrol edilmeksizin üretime tabi tutuldukları için yavrulara da genetik anlamda kusurların birçoğu geçiyor. O yüzden bu küçük ırk sahibi olan insanlar birçok problem yaşıyorlar köpekleriyle. Hem sağlık anlamında hem davranışsal anlamda. Zaten merdiven altı üreticilerde saf olsun, mix olsun, melez olsun hiç fark etmez. Üretilmiş köpeklerde en büyük problem anne ve kardeşlerden erken ayrılma. Hedef satış ve para olduğu için çok erken dönemde dört haftalıkken, beş haftalıkken anne ve kardeşlerden köpekler ayrılıyor, pet shop'lara düşüyor. Pet shop'lardan insanlara geçiyor. İnsanlarda da daha önceki videolarımda da bahsettiğim gibi aşı programı süresince zaten bu hayvanları dışarı çıkartamıyorsunuz. Bir de bu hayvanların anne ve babaları, yani merdiven altı üretimde e, sağlık kontrolleri yapılmadığı için, aşılamalara dikkat edilmediği için genellikle bu yavrular e, özellikle infeksiyöz hastalıklara karşı da korkunç yatkın bir bünyede oluyorlar. Birçoğu zaten hastalanıyor, telef oluyor. Kurtulabilenler de uzun bir süre aşı programı, hastalık araya girdiği için dışarıya çıkamıyorlar, sosyalize olamıyorlar ve birçok e, bu tip gördüğümüz mix teriyelerde gördüğümüz davranışsal problemler ortaya çıkıyor. Özellikle korku agresyonu, yüksek derecede seviyede anksiyete, e, bazen dominant agresyon gibi davranışsal problemlerle sıklıkla karşılaşabiliyoruz. Aynı zamanda da birçok sağlık problemiyle, özellikle çapraz bağ kopmaları, diz kapağı çıkmaları, bunlarda daha fazla Gözlemlediğimiz çene anomalileri, özellikle çok gördüğümüz yakın akraba eşleştirmelerine bağlı olarak eksik diş, fazla diş, e, undershot ya da uppershot çene bozuklukları, işte üst çenenin daha önde olması, alt çenenin daha e, önde olması gibi e, ileride köpeğin yaşantısındaki konforunu ciddi anlamda bozacak birçok rahatsızlığı bir arada görmek mümkün oluyor. E, o nedenle benim tavsiyem bu ırkların e, üretilmesinin mümkün olduğunca baskılanması. Yani bu köpeklerin, var olanlar için bir şey söylemiyorum, kesinlikle ötekileştirmek hedefli olarak söylediğim bir şey değil ama gerçekten de merdiven altı üretimlerde bu hayvanların hangi koşullarda üretildiğini, annelerinden nasıl koparıldığı, kardeşlerinden nasıl erken koparıldığını görseniz benimle aynı fikirde olacaksınız. O yüzden bu gördüğümüz işte Maltese diye alınan, Maltese diye edinilen, işte Bichon diye edinilen ya da Coton diye edinilen köpeklerin birçoğunun yaşantı modeli bu şekilde e, şekilleniyor. Yani böyle bir e, süreçten geçerek evlerimize geliyorlar ve bu hayvanların bu seri üretime tabi tutulması da son derece olumsuz. Hem e, genetik anlamda e, kötü genleri bir araya toplamak hedefli olarak yanlış, e, çünkü kontrolsüz şekilde yapılıyor. Aynı zamanda da ticari anlamda bak- bakılırsa da hayvan sahiplerinin suistimal edilmesi. Çünkü şu net biliniyor. Siz bir köpeği alıp dört beş ay sonra bu hayvanın Maltese olmadığını ya da Bichon olmadığını ya da Coton olmadığını anladığınız zaman zaten siz çoktan bu hayvanla iletişim içerisine girmiş oluyorsunuz ve e, zaten vermek istemiyorsunuz. Ve bunu bildikleri için de bu tip bir yolla pazarlamayı e, sağlıyorlar. İnternete girdiğiniz zaman da işte satılık köpek diye yazdığınızda yüzlerce ilanla karşılaşmanız mümkün oluyor. Bu tip ırkların, bu tip köpeklerin üretilmemesi, merdiven altı üretimlerin e, minimalize olması için mutlaka bir köpek edinmek istediğiniz zaman sahiplendirme sitelerini, barınakları e, tercih etmeniz. Eğer gerçekten de saf bir ırkın peşindeyseniz mutlaka secereli, kağıtlı üretim yapan, kontrollü üretim yapan, federasyona bağlı üreticileri tercih etmeniz gerekiyor. Türkiye'de Köpek Irkları ve Bilimleri Federasyonu denilen bir federasyon var ve bu federasyona bağlı üreticiler var. Bu saf ırkların ıslahıyla bağlantılı çalışma yapan üreticiler var ve bu bu tip üreticiler belli kurallar dahilinde üretim yapabiliyorlar. Örneğin arka arkaya iki üretim yapamazlar. Köpeği mutlaka dinlendirmek zorundalar. Seçimlerde mutlaka köpeklerin davranış testlerinin ve genetik olarak hastalıklara yatkın olmadığının ortaya konması gerekiyor. Bunlar olmadığı takdirde üretim yapamıyor, yapamıyorlar. O nedenle eğer saf bir ırk peşindeyseniz mutlaka bu üreticilerle, federasyona bağlı üreticilerle kontağa geçmenizi tavsiye ediyorum. Hepsi çok tatlı, bütün köpekler zaten çok güzeller ama dediğim gibi bu hayvanların üretilmesinde çok ciddi hatalar, yanlışlar ve ciddi suistimaller söz konusu olduğu için benim tavsiyem edinmeden önce dikkat etmeniz.